Arkadaşlar bugün sizlerle duvardan en son elini çekene 100 lira vereceğiz.
Evet.
Ve cezalarımız var. 7 tane.
Arkadaşlar işkence var.
Kendileri bunlar. Onlara birden 7'ye kadar sayı söyleyeceğiz ve hangisi çıkarsa onu kullanacağız arkadaşlar. Öyleyse oyunun başlamasına 3, 2, 1. Eller duvara.
Evet. Şimdi en baştan başlayalım mı cezalara?
Hayır dur dur daha değil şimdi. Challenge istiyor musunuz?
Evet. Evet. Okey.
Tamam.
Şu anda elimi sıvayacak biri var mı? Elimi
Evet Nuran seni sahneye alalım.
diğer kolumda.
<laughs>
Allah Allah.
Ben elimi sıvamışım.
Tamam. Şimdi birden 7'ye kadar bir sayı söyleyin.
Yahya 2 2 2
Abone olmayı unutmayın.
2.
4. Arkadaşlar abone olmayı.
Hayır dur dur 2 2 2 yapalım. Bak.
2 bu arkadaşlar.
1 2.
2.
Kulaklarını çınlatacağız.
5000 like şimdi
5000 like.
Oha lan benim en çok videom 12 like aldı oğlum, ben ne bok yiyeceğim.
Ama çok like ya, ayıp oluyor.
Evet kulak çınlatacağız.
Evet açıyorum.
Hayır, kulağım çınlayacak. Gıcık oluyorum.
Yahya zor.
Biraz güzel.
Arkadaşlar kameramanım, yüzümü göstermemi istiyorsanız 100 abone olmam lazım.
Lastik içine çöktü.
100 abone de yüzümü göstereceğim.
Lastik içine çöktü.
Zort.
Nuran lastik içine çöktü.
Ben ses çıkartacağım daha düzgün.
Bak.
Hayır sesini düzelteceğim oğlum.
Sen lastik. Can lastik içine düştü. Can.
Nuran yüzün görünüyor, ben Yahya'ya çekeceğim.
Ağaç çınlaması geldi arkadaş.
Arkadaşlar lastik içine çöktü. Süspansiyonu Max Tofaş'ım çok.
O sırada Yahya'nın
Numara 4 geliyor.
Ama
Kameraman.
Numara 4, numara 4. Numara 4 ne?
Kameraman el değiştirmek var mı?
Numara 4 ne? Numara 4 ne?
El değiştirmek var mı?
Oo, kulak.
aha. Aha sıçtı.
Kulağım mandal. Yarışma boyunca böyle kalman lazım. <laughs>
Kameraman el değiştirmek var mı?
Var.
Ya biraz daha ucunda.
La, oğlum benim ismimi biliyorlar.
Aa, tamam.
Kanka yüzünü gösterdim bu arada, biliyor musun değil mi?
Ben kolumu çıkarıyorum. Bir tane daha challenge gelsin.
Hayır hayır çıkarmayacaksın Yahya. Çıkarmak yok.
Challenge gelsin arkadaşlar.
Tamam challenge challenge challenge. Bizi onlar istiyor arkadaşlar.
Numara kaç? Numara 5. Sen?
10.
10. 10 yok.
Yok oğlum 7'ye kadar 7 7.
En son 7 var.
7.
7.
Arkadaşlar 5 bu, vuracağız onlara. Tamam hadi bakalım.
Elim şunu da arkaya yapışık ve yaslanabiliyorum.
Sen o kartonu ne?
En rahat şekil bu.
Sen o kartonu nereye sokacaksın?
Evet. Nuran seni sahneye alalım.
Abi dönme!
<laughs>
Ya var yedirseydiniz ya.
Ya bu lastik götünden al ya, süspansiyonu tofaş gibi. Aha sopa. Aha sivri sopa.
Arkadaşlar
Aa, aa, aa.
sopa geldi arkadaşlar.
Nuran yüzün çok bulanık gözüktü. Gözükmedi yani.
Çok eğleniyorlar. Çok 7 7 7 7 7 7 Nuran 7 numara.
Getirdi.
Nuran 7.
Vurdum.
Bana çubukla vurdu.
<laughs> Yemin et.
İster misiniz?
Okey. İsteriz.
Kaç numara?
Al.
Aa, yağmur yağıyor.
6.
6 6.
Yağmur yağıyor. Bir tek ben mi fark ettim?
Arkadaşlar yağmur yağıyor ve biz video çekiyoruz.
Evet.
Yağmur ya, elimizi iple bağlayacak.
Sizin için burada video çekiyoruz.
Ya Allah'tan biz
Evet.
Al
üstümüzde ev var baksanıza.
ama
Elini, ellerini.
Yahya sen hangi numarayı söyledin?
6 6 ip, elimizi iple bağlayacaklar.
6.
Birbirlerine bağlayacağım.
İkiniz de 6 mı?
evet. Diğer tarafa götür.
Oo! Yarışma boyunca birbirinize bağlı kalmanız lazım.
Gel, gel.
Gerçekten.
Evet.
Eli.
Yahya'ya Yahya'ya oldu, sana da olacak. Ananı.
Şöyle.
Lan
Çıkartabilir miyim?
Hayır, şöyle yapacağız.
şey geldi.
Ya da ters de dönebilirsin.
Arkadaşlar özür dilerim, ananı dedim ama çok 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 özür dileyim.
Şu kollarını şey yapabilir misin? Düzeltebilir misin?
Kesmeyi de bilmiyorum. Ananı parmağım.
Şu elimi
Ya!
Kızıl dereleri kazıyorum kulağıma bakın.
Neden küfür ediyorum? <laughs>
çekin. Kamera var, şunu çekebilir misin kolumu?
Abi telefon zortlayacak.
Kolumu düzeltebilir misin?
Arkadaşlar bu insan elinde bir şeyler yazıyor ama ben görmüyorum tam olarak. İkra falan.
Tamam.
Ya adam akıllı bana.
Sen yazdın.
Lan ben şuradan çekeyim en iyisi, yoksa telefon zortlayacak.
Niye yağmur mu?
Evet. Yere bak. Aptal.
Ya Nurhan ya.
Vallahi.
Numara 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 söyleyin, numara söyleyin.
Ya bak kapışımla öldüreceğim.
<laughs> Tamam.
Ya.
Elini çek istersen. Bir elini çek.
Ama şu anda çektiğimiz bir ceza yani.
Öbür elini yapıştır.
Bence bunun süresi olsun ya.
Tamam. Tamam.
Süresi yok. Bak Yahya video sonuna kadar böyle kalacak.
Ya oyunun sonuna kadar olur mu?
Şarjı kaç?
Oyunun sonuna kadar birbirimize yapışık kalacağız. Oğlum zaten kardeş değil misiniz oğlum?
Ya. Şarjı kaç?
Evde hep yapışık değil misiniz?
Ya. Şarj kaç şarj?
Şarj 9. Sıçtık.
Bak tasarruflu.
<laughs> Yoksa
Kızıl derelleri. Öttenin ambayı.
Kanka ben
evet arkadaşlar, internette yeni gören arkadaşımı.
Küpem çok acıtmıyor yani. Elini çekme lan.
al sıçtık. Ya gel biraz kayalım.
Zaten numara söyleyecek misiniz?
Arkadaşlar Allah razı olsun.
Bence şu anda söylemeye gerek yok.
Tamam.
Biz gidiyoruz.
Arkadaşlar kaç numara kalmış bakın. Bir tık kızmış olabilirler de. <laughs> Evet ama arkadaşlar biz videoya devam edeceğiz.
Biz de var.
Evet, numara istiyor musunuz?
Arkadaşlar rezil ettik adamı.
<laughs>
Allah belasını versin.
Arkadaşlar ben bir şey istiyorum.
Geri zekalının teki,
Arkadaşlar.
Sessiz.
geri zekalı.
Sessiz konuşalım bari.
Ben 3'ü istiyorum. 3'ü.
Sessiz konuş.
3.
3.
3.
Sen, İsa sen.
Ben bir istiyorum arkadaşlar.
<laughs> Son 4 tane kaldı.
Ya yine mandal geldi ya.
Arkadaşlar yine mandal geldi ya.
<laughs> O burun için biliyor değil mi?
Bu sefer vuruyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kızıl dereli oldu ya.
Oh!
Aa elim gitti arkadaşlar.
<laughs> Seninki ne?
Can bu arada burası
Seninki ne?
Ben de var, gel
var mı? Bant
Seninki ne?
kulağıma tak.
Seninki neydi?
Gel kulağıma tak, ben nefes alamıyorum, burnum ameliyat olacağım.
Bant bant. Buraya koyabiliyor muyuz elimizi? Duvar sayılıyor ya.
Hayır, sayılmıyor orası.
Arkadaşlar kızıl dereli oldu.
Burada mı?
Hayır, o öbür burnunda değil mi o?
Hayır ya, ben burnuma takım, ben nefes alamıyorum.
Ha tamam.
Ya şu çek lan.
Neyi?
Elim. Kolum çıktı.
Aptal, neden böyle oldu?
Aa acıyor.
Ya bant koydular ya. El değiştirebiliyor muyum?
Yemin ederim acıyor.
Evet.
Sormuştum.
Aa! Aha lastik geliyor. Anam.
Niye siz
Arkadaşlar biz seçiyoruz artık.
Ya siz niye seçiyorsunuz kardeşim?
Sana ne kardeş?
Bu Yahya'ya, bu İsa'ya.
Ya bunu harcayın.
Tamam.
<laughs> Emin misin?
Eminim tamam.
Bunlar da var bak.
Kanka ben bununla İsa'yı döveyim.
<laughs> Dur ben de.
<laughs> Dur dur ver ver. Ya da ben kartonla Yahya'yı döveyim.
Hayır hayır oğlum gel.
Arkadaşlar bacağım cücüklüyorlar gibi o kadar ağrıttı ki.
Şuşla.
Arkadaşlar elimi çekmek istiyorum.
Şuşla.
Vurma.
Şuş şuş şuş.
Ya vurma.
<laughs>
Aha ne gelecek?
Anamuz. Anacığımız.
Lastik.
He?
Elimiz böyle kaldı. Kulağım acıyor. İnsana hiçbir şey yok. Kızım böyle değil.
<laughs> Vallahi. Bende hiçbir şey yok, sadece elimiz bağlı arkadaşlar. Şöyle bakın.
Evet ben canlı bir bara gitmek istiyorum.
Evet.
Bara var. Hani hiç çekmedim ya, gıcıklık olsun.
Mandallar mı?
Evet.
Ha?
Onu birini İsa'ya takalım.
Tamam.
Olur mu?
Tamam.
Okey hadi yürü.
Evet, bir karar almış bulunmaktayız. Yahya'nın bir mandalını İsa'ya taktık.
Arkadaşlar. Yok öyle bir şey arkadaşlar.
Hayır, hayır, hayır.
Ya yok öyle bir şey.
Otomatik.
Öyle bir şey demedik. Arkadaşlar kurtulduk sonunda. İp de gitti, her şey gitti.
Bu Suriyelilerden kurtulduk Allah aşkına.
Sus. Arkadaşlar bir karar aldık. Videonun sonuna kadar çok acımasız olduğunu düşündük. Video zaten 2 dakika kaldı bitmesine. Çok uzun bir video çekmeyeceğiz. Çünkü şarjım bitiyor da.
Arkadaşlar son cezamız geliyor.
Şimdi lastik fırlatacaklar.
Evet, son ceza. Değil, değil, daha değil, daha değil, daha değil, daha değil.
Evet.
Daha birkaç cezamız daha var.
Arkadaşlar biz naneyi yedik şimdi.
Nane değil de ayva yedik biz. Ayva çok sert oluyor.
Ayvanın naneli ayva yedik.
<laughs>
Lastik.
Arkadaşlar aklımıza bir fikir geldi, hem de çok güzel.
Ya acımaz. Ya
Kanka, kanka, kanka bu çakma Mr. Beast videosu. Biz uçak değil duvar yaptık.
bence çıkartmaya çalışalım.
Hayır.
Ha?
Birisini çıkartmaya çalışalım.
Uzak dur benden. Uzak dur benden.
Kavga edelim. Birimizi çıkartmaya çalışalım.
Ay.
Olur, ne yapıyor? Ne yapmak istiyorsanız yapın.
Hayır.
Uçuyormuş gibi yapıp arkamıza şey daha bir alalım, sana da bir tane daha bulalım.
Ya ne?
Git. Elini çek.
Bir saniye.
Hayır yok.
Video durur.
Ya elimi çekti bana.
Video durur.
Başlatmıştım.
Çıkabilirsin.
Başlatmıştım. Teknik bir aksaklık oldu arkadaş. Lan git.
İsa elini çekmiş. İsa elini çekmiş.
Ama bir şey yok kanka, bu daha elini çekmedi. Birkaç dakika daha var videonun bitmesine.
Arkadaşlar Biraz yardım edeceğim Nuran'ın yerine şu an.
Şöyle yapalım mı? Şimdi şöyle yapalım mı? Nuran'ın yerine İsa gelsin. Nuran birazcık dinlensin. Yahya da eğer video bitene kadar ayakta kalırsa ona 200 lira vereceğiz. Evet, 200 lira vereceğiz.
Evet, son cezası
100 liradan 200 lira çıkar.
Evet İsa sana da yarışmaya katıldığın için 20 lira vereceğiz.
20 lira ya. 50 lira 50 lira. 50 lira olsun.
Tamam, sana da 50 lira vereceğim.
Seni şöyle.
Son cezamı Yahya'ya veriyorum artık o zaman.
Tamam.
Tamam.
Kaç lira?
<laughs>
Ya İsa
Şu an Yahya'ya tamamen işkence. Kanka ipi çözmeyi biliyor musun?
Biliyorum kanka.
<laughs> İyi bari.
Ben burada sıçtım.
Oğlum ben çocuğum.
Tüm cezaları bana yapın şimdi İsa.
Takmadığı mandalları şimdi ona zorla takıyoruz arkadaşlar.
Evet, çıkardı İsa arkadaşlar.
Ben sıçtım.
Ya.
Ya var beni kurtarın oğlum.
Son ceza geliyor.
Aras.